Bizim temelde ameliyat etmekte olduğumuz hastaların önemli bir kısmı şeker hastalığının karanlık yüzüyle, kötü yüzüyle tanışmış insanlar. İşler yolunda giderken kimse ameliyat olmak istemiyor. Sadece yakın çevresinde, akrabasında, konu komşusunda şeker hastalığı ile ilgili sıkıntıları yaşamış, görmüş, buna tanıklık etmiş insanlar o sıkıntılı duruma düşmeden önce ameliyat olmayı istiyorlar. Bundan kurtulmayı istiyorlar. İronik bir tarafı var bu işin. Çünkü hastaların ameliyattan maksimum fayda görecekleri bir dönem var. Şeker hastalığı ile ilgili sıkıntılar vücuttaki insülin depoları azalmaya başlayınca ortaya çıkıyor. Ve bu dönemde hastalar ameliyattan istediğimiz maksimum faydayı görmüyorlar. O yüzden çok geç kalmamaları gerekiyor. Hastalık bütün vücuttaki organları çürütmeye başladığı zaman, artık komplikasyonlar çıkmaya başladığı zaman ameliyattan görecekleri faydanın, başarının yüzdesi de düşüyor. Çok geç kalınmaması gerekiyor. Ancak dediğim gibi işler yolunda giderken pek çok insan ameliyat olmak istemiyor. Fakat muhakkak akılda tutulması gereken bir nokta var. Eğer ki kan şekerinizi kontrol altında tutamıyorsanız, ilaç insüline rağmen ya da işte diğer terapilere rağmen kan şekerinizi kontrol altında tutamıyorsanız, ameliyatla ilgili çekinceler de varsa şunu garanti edebilirim ki bu hastaların büyük bir kısmı takip eden 10 yıl içinde en az 4-5 defa ameliyat oluyorlar. Ve o ameliyatların hiçbirisi bu hastalığın ilerlemesini durdurmuyor. O yüzden çok geç olmadan hastalığın ilerlemesini durdurabilecek, organ hasarının önüne geçilebilecek bir uygulama ile hayatlarında çok radikal, çok ciddi değişiklikler yapmaları, hastalıktan ve organ hasarından kurtulmaları mümkün. Metabolik cerrahi bu insanlar için ikinci bir hayat şansı verebilir. Çok geç kalınmamak şartıyla. Bir diğer önemli nokta, hasta yakınları özellikle ameliyatla ilgili çekinceleri olmaktadır. Neticede bu bir ameliyat, hasta narkoz alacak. Ancak tabii etik değil ama organ hasarı yaşamakta olan bir hastanın ameliyata giderkenki hallerini görmeleri lazım. Çünkü hasta yakınları ameliyathanenin kapısında ağlaşıyorlar. Hasta sedyenin üzerinde sanki düğüne gidiyor. Çünkü bu sıkıntıyı çeken o, kurtulacağını bilen o. Ve dediğim gibi hani ameliyatlardan sonra bir takım sıkıntılar yaşanabilir. %10'luk bir toplam komplikasyon oranı vardır ki bu her ameliyatta vardır. Ancak başarılı bir ameliyattan sonra ki çok şükür hani bizim şimdiye kadar yaşadığımız büyük bir sıkıntımız olmadı, kaybettiğimiz hiçbir hasta olmadı çok şükür. Başarılı bir ameliyattan sonra, başarılı bir metabolik cerrahi uygulamasından sonra hayat yeniden başlar. Yepyeni bir başlangıç yaparlar. Yeter ki çok geç kalınmamış olsun.